Cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Mavi mutfağımıza hoş geldiniz. Şöyle maviş maviş dolaplarımız.
Cümleten Aleyküm.
Telefondan.
Hepiniz hoş geldiniz canlar.
Evet, Cansum da burada. Emoşum burada. Yemekler yapılıyor şöyle.
Çek anacığım yemeklerimizi.
Dumanı buharı üstünde. Şöyle kemik haşladık bir sürü. Salatamızı yaptık.
Kemikten ziyade hep et anacığım. Hiç etine değmemişsin herhalde o zaman.
Evet. Yok diyemedik biz. Böyle kemikli yirik diye hep parça parça doğradık bıraktıydık.
He. Arkadaşlar ben hani böyle şey oldu mu etten hoşlanmam da bunu çok severim.
Aynen. Etten lezzetli oluyor kemikli.
Et olmasın bu olsun. Aynen.
Ben de onu çok severim.
Şöyle salatamız var.
Salatamızı da yaptı. Cığını Emoşum yaptı. Cığını Cansum yaptı.
He. Harmanlanacak henüz şey yapmadık.
Evet, malzemeleri katılacak. Şöyle bir kanı da sütlaç yaptım sabahına erkenden. Bunu ben pişiriyordum. Tüpüm bitti o arada. Ondan sonra he, tüpü bıraktım.
Annem orada doyurmalı sütlaç yapmış.
Burayı bıraktım, eve gittim. Sobayı yaktım. Sobada gayrı bunu pişirdim. Kemiği de sobada pişirdim. Şunu düdüklüye koydum etlerimizi. Yarı kemikli, yarı etli. Şöyle yanına bulgur pilavı yapıyor.
Keselim mi annem bunu?
Kes annem, o pişti herhalde. Gölgenin üstüne düştü.
Az da dinlensin şöyle yapayım.
Aynen, beyaz bulgur pilavı yaptık yanına. Pirinçli. Şöyle bu da et sularımız. Bunlar da Emoş'um götürecek.
Bunu Emoş götürecek inşallah.
Zeynoş'uma dolaba atacağımış bunu. Yani ben dedim götürdü attı. Zeynep'in yemeklerine şey arıyorum anne, kemik suyu et suyu diyor. En organiğinden bu güzel.
Zeynep çok seviyor bunu.
Zeynep'e bunu çok seviyormuş. Biz de bunun içine süzdük düdüklüden. Güzelce süzgeçten geçirdik. Kemiklerini, etlerini hep sıyırdık. Yani temizledik, sıyırdık demeyeyim de. Ondan sonra şöyle kabımı kaşığımı yıkadım. Düdüklülerim ne var? Onlar şu tek düdüklüm yıkanacak. Öndeki arkadakini yıkadım. Ondan süt pişirdim gece. Yatak odasında sobayı yaktık. Orada pişirdik. Şunlarımız da şöyle derli toplu olsun. Şunlarımız makineye atılacak. Şöyle buralarımızda. Heh. Şunlarımız. Bugün Emoşumgil var. Ondan sonracığıma ekmeklerimizi suladım. Ekmeğimiz var pahırımızda, tenceremizde. Her şeyimiz hazır. Artık şimdi bunlar konulacak ortaya ve yenilecek. Bugün hava çok güzel. Dışarısı da güzel yani bulutlu da güneş yok ama yine de güzel hava. Şöyle burada da bir sürü cevizimiz var. Şöyle.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Annem kanalına hoş geldiniz. <laughs> Ama sandım vallahi bana geliyor.
Aynen.
<laughs> Karnım ağrıdı.
Dur ne iş görüyordun? Ha şunu buraya kim koydu? Sen mi koydun?
Hey bacım ne olacak orada?
Aman bunlar hep yağlı kızım. Bunlar hep makineye doldurun. Elinizle uğraşmayın.
Sıcak suyla.
Ama sıcak suyun yanında hangi tarafta şu?
Sıcak su arka tarafta sıcak su.
Bunu bir atabilir miyim ben ortadan?
Süngeri bulamıyorum anne, süngeri.
Kaldır bu sıcak yeri. Süngerim şurada örülmüşüm.
Bacı süngerle ben şeyi temizledim ya işte orada.
Hani o kemikleri atmayayım değil mi? Daha var gibi sanki işlerinde.
Şunlar he dursun anacığım. Öbür kemikleri atın. Süngeri ben getirdim herhalde Cansu'ndan nereye koydum?
Ben verdim anne.
Şu mu? Ha. Yo yo şu yeşilmişim.
Bu neydi ya?
O da sünger de onu kullanmam. Pek büyük o.
Ama ben durulayım mı bacım? Ben yıkayayım mı istersen?
Ben hallederim. Hemen sudan geçiririm.
Şurada kemik suyumuz vardı arkadaşlar.
Ben şey
Bacım için süzdük bunu.
bardaklarımızı niye götürürüm ben?
Sen bir otur anacığım.
Sen otur ben gel.
Şimdi şöyle dışarıya doğru çıkalım. Şundan ne yıkarsam balar. Yasemin Hanım yine dişiriksizsin diyenler olabilir. Onlar çocukların kıyafetleri hep montları. Kaç annem dışarıya kaç annem. Ben sana getireceğim yemek. Kaç git. Şöyle güneş çıktı bakın. Şu bezimizi de alıp sobanın şeysini atalım. Zeynep'in bezi bu da. Şöyle hava güzel. Soframızı almaya çıktım buraya. Ne kızım ne kızım. Şöyle soframızı çırptım buraya koyduydum. El arabamızla eşim şuralara gördüğünüz gibi hayvanların tersini döküyor. Artık bu tarafa başladı dökmeye. Döktükten sonra da el arabasını yıkamış herhalde. Yine tertemiz etmiş koymuş oraya. Ne annem ne annem ne. Bu el arabasını yıkadın mı? Ha, bildim hele nasıl parlatmışsın. Oraya tersleri döktün değil mi?
Evet.
Dalların dibine dökseydin önce. Birer ikişer kürek.
Atarım onu. Yanında ya.
Ha, he, yanından atılır da.
Öyle boydan başa döküp gideceğim ya.
Yine de yağmur yaş yağdı mı şey derdi, şerbetini alırdı içine.
Öyle anlamadım. Şimdi diplerine ettim ya. Oradan birer koyar, ikişer koyar atar giderik.
Hı hı. Hı hı. He he at at.
Gövdeler koyduk.
İyi yapmışsın. Eline sağlık.
Şurayı da işte şey diyeceğim, dolduracağım, döküp gideceğim.
He.
Kalan neler böyle
Şu arkadan başla. O karın olduğu yerden başla gel bu tarafa doğru.
önemli değil. Böyle dokar giderim.
Koy arkadan başlan gelin şöyle kolay olur o taraftan bu yanına.
Yine şey diyeceğim yani. Şu şiidimizi kapatmaz. Şöyle dokar giderim.
Hmm. İnek böyle hiç möğür mü o ne hayırsa?
Önce verdim.
Olsun yonca yese yine möğürüyor.
Evet. Şu da dağıdım. Şu da yansın.
He. Yansın mı?
Çubuklara verelim.
Ne mi?
He.
Hmm, olur.
Tabanıcık yanmış, onu da saçtım oralar. Keşke saçmasaydım.
Olsun bari.
İyi oluyor ama böyle.
Hı hı. Yüksel gelin bağırışına. Sofrayı hazırlayınca onlar da çağıralım da yemeklerini yesinler. Yusuf'una Yüksel dışarıda.
Tamam.
Bu arada ikisi de dışarıda oynuyorlar. Hava bugün biraz durgun. İyi yani.
Soframızı hazırlayayım ben eve gidip.
O pilavda dokunmuyor.
Aferin aslanım benim. Pilavlarımızı ha ona böleceğiz.
Hey anacığım dur ben buradan bir kaşık alayım delince.
Benim kafam açıktır, gelemiyorum oraya.
Yemeğim az mı benim dolapta?
Oradan kesin şey, neyse videonuzu bölmeyeyim, aynı oluyor.
Ha he.
Hangisinden bölsem ki anne?
Bilmiyorum ki anacığım. Şey şuradan kepçe verelim şu.
Burada siz izleyin. Şunu vereyim mi?
He.
Kepçeyle bölünmez ki pilav.
Neyle bölelim ya?
Ondan olmaz anacığım dur.
Şundan olur. Ama bu da dip deler bu da.
Olmaz. Burada ne kadar malzeme var gözüm seçmiyor gibi oluyor yani. Şundan böleceğim büyük kaşığımızla.
Şu sütlaçlar da soğusa da dolaba koysak.
Soğumuş bayağı.
Ne mi?
Hmm.
Yine de yediğimizi yiyin.
Mutfağımız soğuk ama annem zaten.
İyice alın yiyin de siz, ben size yaptım onu bol bol.
Ellerin kolların dert görmesin
Eline koluna
Artanı.
anacığım.
sağlık. Biz yedik zaten
He.
Anne ben öyle vereyim, sen de üzerlerine emo öyle yapan diyorum.
Cansu'yla.
Üstüne de et koyalım. Çocukların ortaya uzanamaz diye.
Öyle mi?
Sence? Mantıklı mı?
Nasıl? Nasıl yapalım?
Ama nasıl onu tiftikleyeceğiz? Hep kemiklidir. Herkes dikkat ederek yesin. Şimdi kaşığa doldur.
Şöyle şöyle.
Tiftiklemesek de şey, ha öyle mi yapalım?
Sizce?
Bence öyle dursun, oradan alan yesin. Kemik memik dökülür pilava.
Öyle mi?
Adam boğazına hem kakılır. <laughs> Nasıl felaket telalıyım ya.
Evet.
Felaket tellallığını yine yaptın Emoş'um.
Canım bacım benim. Sen gelmesen gerçekten hiç aklımıza böyle bir şey gelmemişti.
<laughs>
İyi ki
Bence de.
Çok pozitif bir insanım ama böyle bir de felaket şey
varsın. Sen varsın
Emoş şunu seni mi
gelmedi.
bacım. Tek bir bacım benim.
verelim annem? Şunlara koyacağız pilavı da. O almaz artık. Felaket tellalı bacım, neysin yesen yavrum.
Şaşkın ya. Görüyor musun?
Olsun o zaten şey işte. Şunlar da çocukların çikolataları.
Ama sonra isimler onları.
Göstermedim onlara.
Sorun yok.
Kaan doldurmuş gelmiş.
Yerler koyarlar. Duramadı yazık. Kaan durdurmadılar.
He.
Ömer demiş ya canınız istiyorsa daima söyleyin de alsın size diye.
Çikolata aldı Anne bir uca Zeyno oturdu bari, bir uca da Ahmet abi.
<laughs>
Ondan sonra Ahmet abi diyor.
Ya keşke bölüştürseydim.
Yo nasıl yiyor?
Dedim annem böldürtüremedim Ömer'e.
Onlar da gözüne bakıyorlar. Ahmet abi diyor canı istiyorsa dayıma söyle. Dayım alır gelir ısırıp yiyor karşılarında.
Yazık kız.
<laughs> Bir hoşuma gitti.
Allah Allah.
Bir tane çocuk var ya tatlı mı diyorum baldan tatlı diyor. Aynı ona
Ana.
He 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 aynen.
dönmüş bunlar ikisi.
Bunlar da gözüne bakıyorlar ikisi. Bir o kitlenmişler öyle izliyorlar. O da telefona bakarak yiyor
Yazık.
Şaşkın ya.
tatlı tatlı. Çocuk aldı işte. Büyük olsa paylaşır.
He.
Dedim abi burada onu paylaştırım kardeşlerimle diye.
Olsun.
Tamam. Yeterli mi sizce? Annem, babam, Kaan, ben, Emoş, çocuk çocuk,
4, 5, 6, 7. Bir daha çocuk.
bir daha çocuk. O kimin çocuğu?
Evet. Ahmet Han var.
Yusuf Yüksel Ahmet Han.
He, 3 tane çocuk var.
Zaten Ömer benimle yer.
Zeyno da zaten uyuyor. Ona azıcık bir şey ayırsan olur. Azıcık dedim pilav.
He bacım iki tane duruyor.
Daha çok çok. Bak şeyini süzdük kemik suyunu.
Onadan çıkmış. Onu pilava kataydık.
He.
Ben gerçi sevmem ama kattınız mı yiyemem de.
Yok. Pilava katmadık onu
İyi olmaz bacım
Kemiğin
normal suyla
pilava.
suyunu hiç sevmiyorum ben ya.
yaptık da.
Niyeyse hiç güzel değil. Tavuğunkini severim.
Tavuk iyi olur bacım da ben de sevmem bunu.
Tavuğun iyi oluyor da.
Ben Zeyno'ya kullanıyorum. Onu ben nasıl götüreceğim ki her yere dökülür.
Aslında E vitamini bunlar.
Ben götürmem. Sen buzluğa at.
Bunu kavanoza çekeceğiz. Soğusun diye koyduk aşkım.
Kavanoza çekelim, soğuyunca kavanozuna götür.
Annemin büyük kavanozları var ya bacım, içine koy kapat ya da pet şişeye çekersiniz.
Dökülmez mi giden orada?
Yo.
Pet şişeye.
Kola şişesine de olabilir. Değil mi?
Aynen, eve gidince de bir yerde döken neye koyacaksan neyle.
He.
Eve gidince şey plastik kağıt bardaklara koyuyorum.
He.
Bir atımlık.
Onlara koy.
Atıyorum çorbasını.
İşte tamam.
Hadi.
Bir sürü.
Hadi gidelim.
Kapatayım mı? Çay içerken bir daha bulaşık burada kalır. <laughs> Sen otur orada.
Kalmaz kalmaz. Ben.
Baba. Sen de otursan orada, ben hallederim.
Aa, benim bacım gördürüyor diye gurur duyduydum bir an.
<laughs> Valla 5 dakikada hallediveririm bacım.
Yok bacım ne var? Beraber yapar beraber otururuz.
Elimin ayağımın dermanı kesilmiş gibi.
Niye? Ne bileyim ben çok güldüğümden.
Gülmekten mi ne?
Herhalde. Yemeğimizi yedik canlar. Soframızı toparladık.
Şunu atacağım mı tahtayı?
Yok bacım.
Ben atarım daha kesileceğim zaman.
Yağ var mı da onda?
O zaten şişmiş biliyor musun? Bunu atılsa olur aslında, bu işe yaramaz gayrı.
Ne mi?
Bak bir onun altını.
Annem tahtası var atsın.
O işe yaramaz, atılır.
Da bacı bunu kesmeden ziyade şey kullanıyor. Üzerine masa yanmasın diye bir şeyler koyuyor ya.
Ha, o onu olabilir. Onu olabilir.
He.
O zaman sıkıntı yok ama bir şey doğradığın zaman sakıncalı olabilir. Sakıncalı şeyler olabilir.
Evet.
Nasıl çok yedim bugün var ya.
Ben de.
Oturdum sohbetle aynı şey. Çay saati dedim. Yedim de yedim.
He, bir de salata vardı o var.
Daha ekmeğimi yemedim ama az az çatalımdan yine yedim.
Ben de hiç ekmek yemedim. Ekmek yiyen bizi zehirleyen zaten.
İşte ekmek yemeyeceksin aslında da yiyor işte, ne yapacağım. Sabah aç karnımız doymuyor mesela ekmeksiz.
He, öyle alıştırdığımızdan kendimizi. Başka bir şey değil o da. Bacım koluma değmesin.
Onun yağlar iyi gitmedi, makinede gider mi ki?
Makinede gidiyor. Fazla şey kalmamış zaten.
İçe kayara atalım ama içe kayara.
He. Ne hangi tarafa koysam ki bunu? Şöyle koyayım. Bugün burada buluştuk arkadaşlar.
Evet.
Bu arada videomuzda bahsettim bilmiyorum ama Zeynep'imin başına ufak çaplı bir sıkıntı gelmiş.
Evet, ayağını ağrıttı.
Evet, ayağını sarmışlar ne etmişler. Hem yeğenimizi görelim diye hem de böyle bacımla uzun zamandır beraber olmamıştı. 2 haftayı geçti herhalde bacım.
En son işte şurada buluştuyduk.
En son bizim oradaydık.
Daha dışkı yağmıyordu.
Yer dediğim buraya dipiler geldi.
Ana benimle beraber. Doğduğu gün ay tutuldu diyor ya şeyde. <laughs> Hayvan gibi.
Film değil mi? <laughs> Vallahi arkadaşlar. Hem de Zeynep'imizi bir görelim diye. Yaz o da ayağını taşıyıp duruyor, dartıp duruyor, oradan oraya, oradan oraya. Çok böyle nazik.
Canı tatlı.
Çok canı tatlı. Hemen bir yere ağrıyınca orası tamamen iflas olmuş gibi düşüncelere kapılıyor.
<laughs> Yine şarjım bitiyor.
Çayımızı da demledik bu arada.
Şunu şu tarafta silelim.
Abam.
Şurada koyalım.
Bunu düdüklü tenceremize koyalım mı?
Hı? Onlar elimde yıkayayım.
Şunda bunları.
He? O da mı girerdi?
Niye girmesin? Daha yerimiz çok.
Sen at.
Koyalım da yağlar donmadan çalıştıralım.
Atalım. Ana buna.
O zaman dur. Ona tel sürttükten sonra bir sünger de sürtmeye gocunmam.
Ha, tel değilmiş, tel değil, tamam. Yanmamış.
Yine de tel dolandır bacım istersen. Pilavda bir şey alalım. Şuradan saklama kabına Zeynep uyanıcıysa.
Hı hı. Zeynep uyanınca ona az bir şeyse dedim ya.
Sabah akşam ezanı okunacak.
Uyanmış zaten de dur. Onu yedireyim ben birazdan.
Akşam okunacak.
Değil mi?
Günler o kadar kısaldı ki arkadaşlar, daha bir tane şey çekmişler ya. Kısa video çekmişler. Seccadeyi kaldırmadan tekrardan Allah Ekber diyor. Tekrardan seriyorlar. Şu an o şeydeyiz. Günler acayip kısaldı.
Esra öyle mi?
He bacım, çok günler çok kısaldı.
Hadi iyi de pilavımızı düdüklüyü nasıl atacağım? Ben hiç düdüklü atmadım.
Sen o zaman pilavını al bebeğim.
Dur ben pilavımı. Şunları da atacak mısın? O zaman altı komple dolsun, çaydan sonra hemen çalıştırırım.
Aynen bacım, hemen çalıştıralım gitsin ortadan. Şöyle dolap.
Bunu tavaya koysak daha mantıklı değil miydi? Niye buna koyduk?
Sen bilirsin, yedireceğim dedin ya, ben de o yüzden.
Ha, neyse.
Isıtır mıydık azıcık?
Isıtmadan da yer de. Sanki ne yiyor da görüyor musun yediğini?
Yemiyor ki.
Kedi yemeği gibi iş.
Aç oturuyor, aç kalkıyor vallahi.
Ona demek ki doyuyor.
Bacım bizler doymuyor diye düşünüyor da kendi bünyemizden aynı hesaplıyor herhalde çocukları.
İki üç kaşık yese doyuyor işte. Zorla veriyorum veriyorum yemiyor. Habire zorlu.
Sonra verdin çıkardı çocuk işte bir arada.
Kustu.
<laughs> İstifa etti.
Zaten bir lokma bir şey yediydi sabah. Sevindiydik. Ah. Sığacak mı?
He.
Pilavını aldım. Ah. Tamam, içine atılacak bir şey kalmadı. Tezgah temizlenecek ya.
Aman bismillah. Çocuk. İçeriye doğru sürelim. Bakalım şey diyor mu?
Şöyle beri bezleri bir topladım iyice şey yapacağım.
Hı, tamam hiçbir şey değil mi? Alt tamam bacım. Üstte de bardaklarımızı koyarız.
Üstüne bardakları atarız.
Çalıştırırız.
Başka da bir şey yok bacım. Kapat sen orayı. Orayı kapat, ben şuraları bir halledeyim.
Hı, tamamdır. Fırında da annemin keki var daha biliyor musun? Kek yapmışmış yazık yemiyor.
Ne zaman? Bugün mü yapmış? Ha, dün.
Dün mü yaptı? Devesi gün müydü? Biraz şöyle kamerayı yakınlaştıracağım.
He. Nasıl bakıyorum yine? <laughs>
<laughs> Annem şu tuzlarını bir doldurun diyordu. Tuzlarım dolunacak diye. Şöyle tuz mu ki?
Şunları tekrar yıkayacağım da şuraya bez koyayım. Şu kalan kaşığı ufak tefeği yıkayayım şunları, tahtalar filan. Çünkü sudan geçmiş kiriyle koymuş gibi oldu onlar. Ama o şişmiş bak, şişmiş. Şiş, şiş.
Tahta mı?
Oo. Fena şişmiş. Bunu şu suya değdirmeyeceğim biliyor musun?
Ha.
Suya değdiği zaman gidiyor işte.
Olmuyor işte bacım suya da. Onu değdirmesen rahat edemiyor insan içi.
Mecbur değiyor, illa ki değdiriyor. Tabii. Şuraları bir temizleyeyim.
Hı. Suyumuzu da şöyle bacım azıcık şey de.
Çayın altına su mu koydun?
He bacım azıcık su aldıydım altına.
Kaynadı, kapattım.
Onu sobamıza götürelim soğumasın.
Tamam. Emre ne geçerse kiler atıyorum ben de.
He annem diyordu orası süpürülecek diye. Şunda ne ki? Kekik. Geçen teyzem video çekmiş ya şunun içinden zerdeçal çıkartmış. İçinin sarısı gitmemiş biliyor musun?
Vallahi.
Bu. Bu ne şekil?
Domestosu koyacak o zaman.
Emoş bunu kestim diyor ne bacım?
Kapattı, kıstıydım.
Tamamen kapat da sobaya götürelim onu. Demek ki teyzemin aldığı mı çok etkiliydi acaba? Bak bunlardan o kadar yok.
Yo yo. Çok etkili değildir de domestosa koyunca gider. Ocağı nasıl sileceğiz ya?
Yok koydum diyor Emo.
Ocağı nasıl sileceğiz?
Bacım ocağımızı bardaklarımızdan bir silelim. Şimdi o yandı şimdi.
Hani şey yok mu ki başka tuzluğumuz neydi? Şuralara bakayım bir.
Şu sütlacı kendime ayırdım. Bunu yemeği çayın yanında yiyeceğim tabii ki.
Onu mu seçtin?
Bana kalmamış, sonradan fark etmişsin. Yavaşça pilav yiyorum.
Sütlaç.
He.
Bana da kalmamış da ben çekmedim.
<laughs> Bak iki tane ayırmışsın gördün herhalde içime doğmuş.
Yemeni düzeltelim bacım. Gözünün önüne geliyor.
Herhalde içime doğmuş iki tane ayırmışsın gördün mü?
Vay bacım vay. Hiç yok mu da başka?
Var var, dolaba koydum hepsini. Soğusun dolaba kaldırdım. Yani yemeğin başında kalmamış.
Ben yemem şimdiki. Ben bir yedim biliyorsun Zeynep Nisa'yla.
Ben de azıcık yedim.
O esnada gitti o bana.
Ben de yedim. O zaman az yedim ama. Dur önce şurayı bir halledeyim. Burayı ne yapayım? Neyle çevireyim ki şunu? Bilemiyorum. Çocuğum iyice sıra kendi kepaze ediyor.
Yavaş istedim ama.
<laughs> İyice sıra kendi kepaze
Bunları al Sen
Niye bacım o
ediyor.
yedin mi?
görmemiştim o.
Ben yemek koyuyorum yanına.
Ha, Ahmet Angil'e verdin.
He, o 300'ün işte.
Zeynep, bunları da bunlara veriyorum, almıyorlar. Bunu bir senin olsun.
Ben sütlaç yiyeceğim. Hmm.
Yardım diyorum bak ıstırırım bunu.
Zeyno'nun eline vermeyeydiniz bir şey.
Eyvah.
Çikolata.
Aman he, hinci saldıydım ona ben.
Ana.
Ömer'le saldıydım, birini de ona verdim.
Zayıflamış diyorum, bakayım.
Ay Oğuzhan geldi.
Olsan işte. Eve girmedi mi gider?
Yo dışarıdaydı da. Sütlaçlarınızı alın hadi.
<laughs> Oradan görünüyor çaydanlıktan.
Şeyimizi de alın. Kaynanız.
<laughs> Ana mıstırıyor anne. Kan canı kaynıyor arkadaşlar.
Cansu.
Anne.
Aha. Hı? Ha? Vur depreyi. Kaan bugün işe gitti geldi ama daha enerjisini atamamış.
Gücümüz yetmiyor arkadaşlar. <laughs> Kaan büyüdükçe bizi telef ediyor.
Ne gördünüz Yusuf? Üstüne batırmışsın paşam.
Çay doğa vurup. <laughs> Şaşkın ya.
Şuradan döndürüm de siz de görsünler.
Enerji patlaması yaşıyor Kaan. Herkes de bir ilgilenme aşamasında.
Aynen.
Çocukların anne.
Herkesinden ilgileniyor, herkesi şişliyor, dişliyor.
<laughs> Ama Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gidelim eve.
Hadi bakalım çayımızı götürelim.
Oğuzhan geldi, ona da yemek koysak açsa.
Soralım annem, ona göre ayarlayalım, hazırlayalım.
Soralım bir he, acısı ona göre anneme koydu ondan.
Emoş'u şu kemik suyunu unutmayalım annem, iyi bir şişemize.
Aman hey kız Emoş Cansu. Neye koysak ona?
Pek de soğumamış gibi de annem.
Hı.
Bir iyice benden değdi de bakalım hele.
Vallahi mi deyince olmaz da. Soğumuş canım.
Vallahi.
Vallahi dışı buz gibi olmuş.
İyi o zaman anacığım.
Neye koysak ki acaba?
Şu yandaki şey acayip olur biliyor musun şişeyi?
Şu mu? Büyük şişe değil mi?
Onda kapağı yok ama.
Onun da kapağı yok Cansu.
<clears throat> Ne etsek?
He. Şu şişelere koysak onlar da kırılır mı kim?
Boş ver. Kırılır ne derse annem o da.
Cam değil mi?
Ne diyeceğiz? Ne bileyim. Bakalım ben ayarlayalım onu.
Neye koysak ki? İyi bir şey koysak götürsek başka bilmiyorum.
Ama videomuz devam ediyormuş.
He. Neye koysak, neye koysak, neye koysak?
Krandan geliyor sandım.
Bir şeyle koyalım Cansu'm. Başka ne gidecek?
Kavanozlara mı diyor anne?
He, kavanozlara.
Koyalım.
Dayım nerede?
Çayımızı da sonra koyalım. Az daha havasını alsın anne.
He.
He.
Zaten şey yapılacak ya şunlarına. Ekmek de sulattırmadı.
He.
İki üç ekmek sulasaydım götürürdüm.
Ne bileyim israf oluyor diyor ama bizim ekmeklerimiz iyi incecik.
Ha. İncecik de yemeği yok diyor. İsraf oluyor diyor. Ne israf oluyor bilmiyorum. Çörek koysam bari ne?
Ben müzik açtım oraya da
He, ben doymadım daha duruyor.
Çörek koyayım. Ben koyayım buradan da götürsün.
Şöyle inatlar.
Hadi emzir oturalım.
Oraya da şöyle oturdum. Keko gibi.
Evet sevgili izleyicilerimiz, biz Emoş'umu savuşturduk. Cansu'm burada, biraz sonra o da gidecek. O gitmeden önce bir çay demledik. Şöyle çayımızı içtik. Orada da ekranda ben varım, gözüküyorum. Şöyle meyve getirdik, yedik. Çekirdek çitledik. Ondan sonra şöyle cevizimizden kırdıydım ya, o cevizden getirdim, ondan yedik.
Korkuyordum ben bunu.
Ömer'le Yüksel de kenardalar. Yüksel kalkıyor oradan oraya, oradan oraya. Yormuyorum, yoruluyor. Terin suyun içinde kaldı. Biz de böyle sofra serdiydik güzelce. Batmasın çocuklar, batırmasın diye. Çayımızı içtik. Bir daha katılayım sen bana. Şöyle. Yarım yarım 1,5 kaşık attım şekerimi. Emoş'um evine varmış bu arada, aradık. Buradan akşam bayağı saat 5'i gittikleri.
Siz mi aradınız, onlar mı aradı?
Biz aradık. Vardı mı diye. O da çocukları yıkayacakmışmış. Yarın pazartesiye okul var. Yusuf'u banyo yaptıracağımış. Geldik anne dedi. Sütleri pişirmeye koymuş. Ondan sonra.
Yüksel durak mı?
Durmamışlar mı burada?
Yo, eşyalarını toplamışlar gitmişler. Oğuzhan'ın eşyaları oradaymışmış. Yükselim Yusuf'a Ömer'e diyeme kuzum da kendi halinde oynuyor. Düşeceğim çiçek yatlarımızdan da.
Geliyor beni çek beni.
Seni mi çekeyim? Ayağın ne kırılır, atma.
Yok kırılmaz.
Atlama kurban oğlum, atlama.
Annesi şikayet ediyor.
Allah'ım.
Gökten uçtum. Sana da böyle atlayayım mı?
Oğlum. Ayağın ne kırılır Yükselim.
O.
Akıllı Yükselim, yapma kurban oğlum. Sen akıllı bir çocuksun.
Tamam tamam.
Ha? Tamam tamam dedi. Akıllı oğlum benim.
Ama ben duramıyorum ki.
Niye annem, enerji mi depoladın sen bugün?
Kurtluyum ben.
Kurtlu musun? Daha neler?
Ben kurtlayacağım.
Yok oğlum, dizlerin ağrır kurban oğlum, dizlerin.
<laughs> Ben kurtulacağım diye.
Sen akıllı bir çocuksun.
Ben duramam ki.
Yapma çiçeğim.
İlla zıplayacağım, koşturacağım.
Akıllısın sen.
Yalan.
İlla koşturacağımış, zıplayacağımış illa.
Buraya gidince koşturası geliyor.
Gündüz dışarıda oynadılar Yusuf'un anne beraber.
Dayı.
Ahmet vardı, Yusuf vardı. Dışarıda ağaç evleri var.
Market yaptık market.
Ağaçların içinde ağaç evleri var. Orada oynadılar akşama kadar.
Bekleriz.
Hava da iyiydi bugün. Durgunu da öyle soğuk sıcak değildi.
Cebimizde market yaptık.
Hey annem.
Üstüne de Yüksel Yusuf şey koyduk. Her şey onları
Şeker az olmuş. Şu şekeri bir bırakalım diyorum. Bırakamıyor vallahi.
ben bıraktım.
Ne zaman bırakırım ki? Şok şok herhalde da.
Yalancı.
Annene ben bir tane bire de atıyorum ben.
İyi maşallah annem. Keşke bıraksan yükseleyim.
Ne yalan. Bırak la. Ne örüyor?
Annene bana çay kat.
Yavaş.
Katma.
Sana çay katım baba. İbo babası şuna bir çay kat yükselime.
Katma hadi katma hadi hadi hadi.
Temiz bardağına kat, ondan su içtik oğlum. Biz içmedik de.
Ben içtim ben.
Kendi içtiğin he.
Getir de katım. Şuraya koy da katım yükseldi.
Koy da ben de şekerini atım.
Yıkılır. Bir atın. Hatta atmayın.
Ya şekersiz mi içeceksin? Ay aslanım var. Demin az kat İbo.
İçemem, şekersiz içemem oğlum.
İçerim.
Gündüz de içtin. Namazlarımız da nerelere düşmüş. Getir bakalım bir atalım.
Çarpılmazlık inşallah.
İnşallah.
Aa, buna şiir bağlanmış.
İp var onda, ip yüksel.
Ben bağladım.
Ha.
Ama hep bağlanmış.
Onun için diyor inşallah çarpılmaz.
Benim gördüğüm ipi oraya buraya bağlamışlar. Kapıya ne bağlamışlar. Az önce diyor ki şuradan. İbo babası diyor ki kapımızı açtı havasını oğlum, evimizin içi pek sıcak kızdı diyor. Bak. Yüksel'in kapı açma tekniği.
Uçan neler açtı?
Kapıya ipi bağlamış. Buradan İbo babası da kim açtı diye kapıya bakıyor öyle kendiliğinden. İyi bu.
Uçan neler açtı?
Ne bileyim ben, yüksel oturuyor, kapı açılıyor.
He, kalkıp da açacak diye bekliyor. Bu da kapıya ipi bağlamış.
Ve ayağa kalkınca açılıyormuş ya.
Çok zekalısın vallahi oğlum.
Öyle yapsaydım keşke.
Sizi yaradana kurban oğlum.
Öyle.
Nasıl akıllar var sizde.
Bak açmıyor.
Şuna bak. Kapıyı ipinden çekiyor, açıyor, geri kapatıp geliyor.
İple. Bir de kopmuyor.
Evet, bir de kopmuyor. O benim oya ördüğüm iplerim.
Ama çok çektirince böyle oyun oynuyorlar bak.
Bu sene oya da örmedim hiç. Başlasam da örsem 2-3. Gözüne ne girer oğlum o?
Boş ver bana bacım.
Görsen vakit geçer.
İşte ama hiç boş vaktim olmuyor ki. Akşama kadar anca işim gücüm bitiyor.
Evet ya, şurada var.
He. Çayımızı içelim, buralarımızı toparlayalım. Cansum'la Emoş'un mutfağımı tertemiz ettiler. Kabımı kaşığımı yıkadılar. Yudular. Gündüz yemek yaptık, onu yedik. Ondan sonra Emoş'um gitti evine. Sağ salim varmış çok şükür.
Baba.